Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bu yayınımızda KCK Yürütme Konseyi üyesi Mustafa Karasu'nun Fırat Haber Ajansı'na verdiği röportajı konu edeceğiz. Mustafa Karasu iki bölümlük bir röportaj verdi ve bu röportajda sürece dair çok önemli mesajlar, çok önemli vurgular var ki bugün yani 4 Ocak 2026'da Yeni Yaşam Gazetesi zaten bu röportajı birinci sayfadan manşette vermiş. Amasız fakatsız hukuki statü diyor. Şimdi tabii ki röportajın söylediği esas politik gerçeği tartışmak gerekiyor. Uzun bir röportaj, okumadıysanız okumanızı öneriyorum. Çünkü Karasu'nun söylediği şey çok net aslında. Bu süreç birinci aşamayı tamamladı. Şimdi mesele ikinci aşamanın başlayıp başlamayacağıdır. Yani soru şudur: topun kimde olduğu, kimin adım atması gerektiği bellidir. Bu adımlar atılacak mı, atılmayacak mı? Ve Mustafa Karasu tabii ANF'nin soruları üzerine sürecin bir yıllık değerlendirmesini de yapıyor. Bu bir yıllık değerlendirme tasnif edildiğinde şöyle deniliyor. Bir, silahlı çatışma ortamı durdu. Bu sadece askeri bir mesele değil, toplumsal ve siyasi sonuçları olan bir durumdur. Çünkü savaş veya çatışma varken demokrasi yoktur. Savaş varken devlet baskı mekanizmasını tırnak içerisinde güvenlik gerekçesiyle meşrulaştırır. Karasu tam olarak bunları değerlendirdi, buna dikkat çekiyor. Çatışmanın durmasıyla birlikte toplum biraz nefes aldı. Kürt sorunu konuşulur hale geldi. Tırnak içerisinde yine terör gerekçesiyle her şeyin bastırıldığı iklim kısmen de olsa geri durdu, geri çekildi. Birincisi bu. İkincisi ve de önemlisi, Kürt toplumu bu süreci sahiplendi. Bu çok önemli bir nokta. Karasu burada altını özellikle çiziyor. Sadece belli bir parti tabanı değil, Kürtlerin tamamı bu süreçle ilgileniyor. AKP'ye oy veren Kürtler dahil olmak üzere. Gerçekten de öyle. Bunu zaten çeşitli mecralarda takip etmek mümkün. Çünkü mesele artık kim kime oy veriyor meselesi değil. Mesele Kürt sorununun çözülüp çözülmeyeceği meselesidir. Dolayısıyla Mustafa Karasu'nun söylediği şu: Kürt toplumu bir yıldır yoğun bir politikleşmeyi yaşıyor, süreci izliyor, tartışıyor, sahipleniyor. Bu sıradan bir şey değil, bu sürecin toplumsal zeminidir ve çok önemlidir. İkincisi buydu. Üçüncüsü de Kürt hareketi kendi üzerine düşeni yaptı.
Yani sıralamayı ben yapıyorum tabii burada. Yani Kürt hareketi belki bunu birinci maddede yapmak lazım ama üçüncü başlık diyelim. Kürt hareketi kendi üzerine düşeni yaptı. Mustafa Karasu burada zaten çok açık bir şekilde konuşuyor ve tekrar hatırlatıyor yani ne yaptıklarını. Kürdistan İşçi Partisi feshedildi. Silahlı mücadeleye son verme kararı alındı. Çatışma riski olan alanlardan güçler çekildi ki bunu zaten hepimiz biliyoruz. Yani birinci aşamada Kürt tarafının atabileceği en radikal adımlar atıldı. Ve şimdi artık kritik bir konumdayız, kritik noktaya geliyoruz. KCK Yürütme Konseyi üyesi Mustafa Karasu diyor ki bu adımların hukuki ve siyasi bir karşılığı olmak zorundadır. Yani Yeni Yaşam'ın da manşete çektiği gibi amasız fakatsız hukuki bir statü gereklidir. Burada durmakta fayda var diye düşünüyorum. Bu cümle bütün röportajın özeti gibi. Eğer silahlı mücadele bitmişse, eğer örgüt feshedilmişse, eğer çatışma durdurulmuşsa, o zaman bu durumun hukukta ve siyasette bir karşılığı olmak zorundadır. Olmazsa ne olur? Yani aksi halde ne olur? Mustafa Karasu'ya göre ve birçok çevreye göre olmazsa süreç yürümez, tıkanır. Bu yüzden Karasu ve diğer hareketin aslında diğer yetkilileri de özellikle dikkat çekiyor. İkinci aşamaya dikkat çekiyorlar. İkinci aşama diyorlar. Şimdi ikinci aşama nedir sorusunu bu noktada sormak lazım. İkinci aşama Kürt sorununun hukuki ve siyasi zemine taşınmasıdır. İkinci aşama silah bırakanların, feshedilen örgüt kadrolarının ve Kürt halkının hukuk içine alınmasıdır. İkinci aşama demokratik siyaset yapma koşullarının yasalarla güvence altına alınmasıdır. Bunu tekrar ediyorum. İkinci aşama demokratik siyaset yapma koşullarının yasalarla güvence altına alınmasıdır. Ve bu aşamanın merkezinde elbette ki Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın konumu vardır ki hareketin bütün açıklamalarında zaten bu noktaya dikkat çekiliyor. Ve Mustafa Karasu bu röportajda da bu konuya dair çok net konuşuyor. Bu süreç Kürt Halk Önderi Öcalan olmadan yürümez. Çünkü muhatap kendisidir, baş müzakerecidir, devlet de bunu biliyor, kabul ediyor. Meclis de artık bunu biliyor ve kabul ediyor. Mecliste bir komisyonun oraya gitmesi buna bir işaret. İmralı'ya meclis komisyonunun gitmesi değil mi? Mustafa Karasu'ya göre de sürecin yeni bir aşamaya geçtiğinin göstergesidir. Çünkü artık mesele sadece devlet görüşüyor meselesi değil. Mesele siyasetin ve meclisin devreye girmesidir. Ve Karasu burada çok önemli bir şey söylüyor aslında. Top artık siyasi alandadır diyor. Yani mecliste komisyonun da gitmesi.
Top artık diyor ki yani ikinci aşama aslında siyasi alanın atacağı adımlarla gelişir. Yani bu saatten sonra sorumluluk meclistedir, yasama organındadır, siyasettedir, iktidardadır. Peki ne yapılmalı? Yani sorumluluk onlarda da ne yapılmalı? Karasu'nun ve hareketin diğer yetkililerinin de zaman zaman açıkladıkları gibi bu noktada tespitleri, talepleri çok net. Bir, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın özgür çalışır ve yaşar koşullara kavuşması. Bunun için 4 Ocak'ta yani bugün bir miting de olacaktı. Hava koşullarından dolayı ertelendi. Bazıları başka şeye çekiyorlar ama net olarak hava koşullarından dolayı ertelendi. Bu bir jest değil tabii. Sürecin gereğidir. Çünkü Öcalan'ın sürecin diğer bileşenleriyle, dinamikleriyle görüşmesi, toplumu ikna etmesi, çözümü örgütlemesi ve yeni süreci dizayn etmesi gerekiyor. İki, umut hakkı. Bunu Bahçeli de söylemişti. Bu da sadece politik bir talep değil. Avrupa hukuku açısından da bağlayıcı bir durumdur. Karasu burada şunu söylüyor bu konu bağlamında. Bu konu meclis yasası olmadan bile çözülebilir diyor. Gerçekten de öyle. Yani iktidar isterse bunu hemen Avrupa Konseyi'nin kararıdır diye yürürlüğe koyabilir. Ve 3, tüm Kürdistan İşçi Partisi üyeleri ve kadroları ve gerillalarını kapsayan özel bir yasanın çıkması gerekiyor. Karasu altını çizerek şunu söylüyor bu röportajda. Bu yasa diyor parçalı olmaz. Daha evvel Bese Hozat da söylemişti. KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanı Sayın Bese Hozat. Şu kapsama girer, bu girmez denemez. Yani hareketin yöneticilerini ve üyelerini kategorize ederek olmaz. Öcalan'ı veya hareketin yönetimini dışarıda bırakıp diğerlerini kapsayan bir düzenleme kabul edilemez diyorlar. Çünkü bu sürecin ruhuna aykırıdır. Ve 4, demokratik siyasetin önünün amasız fakatsız açılması. Karasu'ya göre eğer silah bırakılmışsa ama siyaset hala baskı altındaysa bu bir çözüm değil, bu sadece sürecin donmasına yol açabilir. Ve şimdi gelelim en kritik veya en hassas bölüme. Mustafa Karasu burada sürece karşı çıkan dinamiklere dikkat çekiyor. Sürece karşı çıkanları çok net bir şekilde, net ifadelerle tanımlıyor. Bir kesim, bir grup var diyor. Savaşın sürmesini isteyenlerdir bunlar. Kürt düşmanlığından besleniyorlar. Sürekli vatan millet diye bağırıp Türkiye'yi savaş içinde zayıf düşürüyorlar. Ve yani bunlar işte biliyoruz Türkiye'de çeşitli kesimler var, çokça var ve medyada da sesleri sürekli çok gür bir şekilde çıkıyor. Belki de iktidar sesleri çok çıksın diye bunları öne çıkarıyor. Bunu bilmiyorum. Ama Karasu'ya göre bunlar barış karşıtı odaklardır ve teşhir edilmelidir.
Ve bunlar sadece Türkiye'de değil, Türklerde değil, kendini Kürt olarak tanımlayan çeşitli çevrelerde de var. Yani Kürdüm diyerek sürece karşı çıkanlara da tepki gösteriyor Karasu. Çünkü Karasu'ya göre bu çevrelerin Kürt halkının mücadelesine hiçbir katkısı yok. Ne bedel ödemişler, ne mücadele vermişler ama şimdi silahlı mücadele biterken demagoji yapıyorlar. Bakıyorsun mesela, ben burada bir parantez açayım. Biz de yıllardır takip ediyoruz. Eskiden silahlı mücadele niye var diyorlardı. Şimdi niye bitti diyorlar. Karasu burada çok net bir tez savunuyor. Yani kendi tezi şudur. Demokratik çözüm Kürtlere kaybettirmez diyor. Aksine en büyük kazanımı sağlar diyor. Yani hani bazı böyle kendini Kürt milliyetçisi olarak tanımlayıp şey diyenler var. Niye savaş durdu? Demokratik çözüm Kürtlere kaybettirir diye konuşuyorlar. Karasu da diyor ki demokratik çözüm Kürtlere kaybettirmez. Aksine en büyük kazanımı sağlar diyor. Ve son olarak şunu söylüyor. Bu süreç aynı zamanda bir mücadele sürecidir. Tabii ki sahiplenilmezse ilerlemez, toplumsallaşmazsa başarıya ulaşmaz. Özetle Mustafa Karasu'nun söylediği şeyler bunlar arkadaşlar. Birinci aşama bitti. Kürt tarafı üzerine düşeni yaptı. Şimdi sorumluluk devlette ve mecliste. Eğer hukuk ve siyaset devreye girmezse, eğer yasalar çıkarılmazsa, eğer Öcalan'ın koşulları değişmezse bu süreç yürümez. Ama eğer bunlar yapılırsa Karasu'ya göre Kürt sorunu ilk kez gerçek anlamda çözüm yoluna girmiş olur. Mesele buradadır ve tartışma da buradadır. Siz de arkadaşlar bu konuya dair görüş ve görüşlerinizi yayının altına yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. İyi günler.